Zeynep Mutfakta'dan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bir borcam dolusu narlı pasta tarifiyle geldim. İyi seyirler. Keki için 5 tane oda ısısındaki yumurtayı çırpma kabımın içerisine aktarıyorum. Ardından içerisine 1,5 su bardağı şeker ekleyip krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Yumurta ve şeker krema kıvamına geldikten sonra içerisine 1 su bardağı elenmiş un ekliyorum. Ardından 1 paket vanilya ve 1 paket de kabartma tozu ekliyorum. Daha sonra yarım çay bardağı nişasta ekliyorum. Nişastayı da aynı şekilde eleyerek ekleyin. Son olarak bütün kuru malzemeleri güzelce çırpıyorum. Ve katı yağla yağlamış olduğum borcama aktarıyorum. Kek harcını borcama eşit bir şekilde yayıyorum. Ardından tezgaha birkaç defa vurup hava kabarcıklarını çıkarıyorum ve önceden ısıtılmış 150 derece fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. Pandispanya yaptığımız için diğer keklere nazaran daha kısa sürede pişecektir. Pandispanya kekim pişti. Fırından çıkardım. Şöyle bir 3-4 dakika ilk sıcağının çıkması için bekleyeceğim. İlk sıcağı çıktıktan sonra 1 su bardağı süt döküyorum üzerine. Kuru yer kalmayacak şekilde her tarafına döküyorum. Pandispanyanın sütünü döktükten sonra kenara alıyorum ve üzerinin muhallebisini yapmaya başlayacağım. Muhallebisi için 1 litre sütü tencereye aktarıyorum. Ardından içerisine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı un ve yarım su bardağı da nişastayı ekledikten sonra kıvam alana kadar güzelce karıştıracağım.
Muhallebim kıvam aldıktan sonra içerisine bir paket vanilya ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Ardından ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Tamamen soğuması gerekiyor muhallebinin. Soğuma esnasında üzerinin kabuk tutmaması için ara ara çırpmanız gerekiyor ya da tamamen muhallebiye değecek şekilde streç filmle de kapatabilirsiniz. Muhallebim tamamen soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum ve mikserle pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpacağım. Güzelce çırptıktan sonra yapmış olduğum pandispanya kekinin üzerine muhallebimi eşit bir şekilde döküyorum. Daha sonra bir spatula yardımıyla her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Muhallebinin tamamen soğuması için kenara alıyorum ve üzerinin sosunu yapmaya başlıyorum. Sosu için ben 1 su bardağı nar suyu, 1 su bardağı da vişne suyu kullandım. Sizler sadece vişne suyu veya sadece nar suyu da kullanabilirsiniz. Ben yarı yarıya kullandım. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı da şeker ekliyorum ve güzelce kıvam alana kadar çırpacağım. Sosum kıvam aldıktan sonra içerisine ayıklamış olduğum bir kase dolusu nar tanesini ekliyorum. Üzerinin narlı sosu artık hazır. Tamamen soğuyan muhallebinin üzerine yapmış olduğum sosumu döküyorum. Muhallebinizin tamamen soğuması gerekiyor. Aksi halde dökmüş olduğunuz sos muhallebiye karışır ve hiç hoş bir görüntü olmaz. Sosun soğuk olmasına gerek yok. Sıcak sıcak dökebilirsiniz. Sosumu muhallebinin üzerine eşit bir şekilde yaydıktan sonra dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. Buzdolabında en az 5-6 saat dinlendirin. Hatta vaktiniz varsa bir gece önceden de yapabilirsiniz.
Yeteri kadar dinlendikten sonra buzdolabından çıkardım ve dilimlere ayırıyorum. Bizde kişi sayısı az olduğu için ben dilimleri biraz büyük tuttum. Sizler daha küçük dilimleyerek daha fazla porsiyon elde edebilirsiniz. Bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Oldukça da hafif bir tarif. Yani bir dilim gerçekten yetmiyor. İkinci bir dilimi istiyorsunuz. Ben bu tarifi defalarca yaptım. Tam ölçülü ve garanti bir tariftir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.